Bir zamanlar Orta Doğu'nun çalkantılı topraklarında inançları ve değerleri uğruna mücadele eden bir grup insan vardı. Bu insanlar tarih boyunca kutsal kabul edilen mekanlara yapılan saldırılara karşı durmayı kendilerine görev bilmişlerdi. Ancak zamanla bu kutsal mekanların savunulması sadece fiziksel bir mücadele olmaktan çıktı. Bir vicdan muhasebesine, bir ahlak sınavına dönüştü. Ali genç bir adamdı. Dedesi ona her zaman peygamberin torunlarının hikayelerini anlatırdı. Hüseyin'in Kerbela'daki direnişi, İmam Cafer'in bilgeliği ve İmam Ali Rıza'nın sabrı Ali'nin zihninde birer efsane gibi yer etmişti. Ancak bir gün dedesinin sesi, Ali'nin zihninde yankılanan bu hikayelerden çok daha sert bir gerçeklikle sustu. İmam Ali Rıza'nın türbesine yapılan bir saldırı haberi tüm şehri sarsmıştı. Ali, haberi duyduğunda öfkeyle doldu. Ama bu öfke sadece saldırıyı gerçekleştirenlere değil, aynı zamanda sessiz kalanlara, tepkisiz kalanlara ve bu tür olayları görmezden gelenlereydi. Nasıl olur da kutsalımıza bu kadar kolay saldırılır diye düşündü. Ve biz nasıl bu kadar sessiz kalabiliriz? Ali'nin kalbinde bir ateş yanmaya başladı. Dedesi ona her zaman, gerçek iman sadece dua etmekle değil, haksızlığa karşı durmakla da ölçülür, derdi. Ali bu sözlerin ağırlığını o gün daha iyi anladı. Ama ne yapabilirdi? Tek başına ne değiştirebilirdi ki? Şehrin meydanında toplanan küçük bir grup insan bu saldırıya karşı tepkilerini dile getirmek için bir araya gelmişti. Ali de onlara katıldı. Ancak meydanda sadece birkaç kişi vardı. Çoğu insan korkmuştu ya da umursamaz görünüyordu. Bazıları ise bu bizim meselemiz değil diyerek uzaklaşmıştı. Ali mikrofonu eline alıp konuşmaya başladı. Bizim değerlerimiz sadece sözde mi kalacak? Kutsallarımıza saldırıldığında sessiz mi kalacağız? Eğer bugün sessiz kalırsak, yarın başka hangi değerimizi kaybedeceğimizi nasıl bilebiliriz? Onun bu sözleri meydandaki birkaç kişiyi harekete geçirdi. Ancak asıl değişim sosyal medyada başladı. Ali'nin konuşması kaydedilmiş ve hızla yayılmıştı. İnsanlar yavaş yavaş uyanmaya başlamıştı. Sessizlik yerini öfkeye, umursamazlık ise dayanışmaya bırakıyordu. Ama bu sadece bir başlangıçtı. Ali'nin mücadelesi sadece bir türbenin savunulması değil, aynı zamanda insanların vicdanlarını uyandırma mücadelesiydi. Çünkü o artık biliyordu, gerçek iman yalnızca ibadetle değil, adaletin yanında durmakla tamamlanırdı. Ve o günden sonra Ali'nin adı, inancını ve değerlerini savunan bir sembol olarak anılmaya başladı. Çünkü o, sessiz kalmanın en büyük ihanet olduğunu anlamıştı. Ve bu anlayışla hareket eden biri asla yalnız kalmazdı.
Peygamberin torununun Hüseyin, torununun İmam Cafer, torunu İmam Ali Rıza'nın kabri şeriflerine Siyonist saldırı. Mescid-i Aksa'da olsa, Mescid-i Nebi ya da Kabe, sizin hiçbir kırmızı çizginiz yok, İmanınız yok. İsrail'e, Amerika'ya öfke kustuğunu sananlar, sözüm size, imansızsınız. Tepenizdeki idareye en sert protestoları gösteremiyorsanız, Hamas, Suriye teker teker düşerken seyretmişsiniz. Sözüm size, lanetim size. Peygamberin torununun Hüseyin, torununun İmam Cafer, torunu İmam Ali Rıza'nın kabri şeriflerine Siyonist saldırı. Mescid-i Aksa'da olsa, Mescid-i Nebi ya da Kabe, sizin hiçbir kırmızı çizginiz yok, İmanınız yok. İsrail'e, Amerika'ya öfke kustuğunu sananlar, sözüm size, imansızsınız. Tepenizdeki idareye en sert protestoları gösteremiyorsanız, Hamas, Suriye teker teker düşerken seyretmişsiniz. Sözüm size, lanetim size, lanetim size, lanetim size, lanetim size. Habib Budun. Peygamberin torununun Hüseyin, torununun İmam Cafer, torunu İmam Ali Rıza'nın kabri şeriflerine Siyonist saldırı. Mescid-i Aksa'da olsa, Mescid-i Nebi ya da Kabe.
Sizin hiçbir kırmızı çizginiz yok, imanınız yok. İsrail'e, Amerika'ya öfke kustuğunu sananlar, sözüm size. İmansızsınız, tepenizdeki idareye en sert protestoları gösteremiyorsanız, Hamas, Suriye teker teker düşerken seyretmişsiniz. Sözüm size, lanetim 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 size.
Peygamber torununun Hüseyin torununu torunu İmam Ali Rıza'nın kabri şeriflerine Siyonist saldırı.
İmam Cafer,
Mescid-i Aksa'da olsa, Mescid-i Nebi ya da Kabe. Sizin hiçbir kırmızı çizginiz yok, imanınız yok. İsrail Amerika'ya öfke kustuğunu sananlar, sözüm size. İmansızsınız. Tepenizdeki idareye en sert protestoları gösteremiyorsanız, Hamas Suriye teker teker düşerken seyretmişseniz, sözüm size, lanetim size. Tepenizdeki idareye en sert protestoları gösteremiyorsanız, Hamas Suriye teker teker düşerken seyretmişseniz, sözüm size, lanetim size, lanetim size.